Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Dört şey peygamberlerin sünnetlerindendir. Dört şey peygamberlerin sünnetlerindendir. Bir, utanma duygusu, haya duygusu. Bütün peygamberlerdeki ortak özellik haya, utanma duygusu. Hatta peygamberler, bütün peygamberler ümmetlerine ne söylemiş? Utanmadıktan sonra dilediğini yap. Haya, geçen dersimizde görmüştük hatırlarsanız. El hayâ'u minel iman. Haya neydi? İmandandı. Utanma duygusu. Kişinin utanması kalmadıktan sonra kardeşlerim ne Allah'tan utanır ne insanlardan utanır. Alenen açıktan günah işler. Sokakta, caddede, sağda, solda alenen günah işler ve bundan da rahatsız olmaz. Çünkü utanma duygusu ondan kalkmıştır. Hani ar damarı çatlamış derler ya, haya duygusu, iffet duygusu gitti mi Allah göstermesin o kişi her türlü kötülüğe açık demektir. Rabbim öyle olmaktan muhafaza eylesin. Haya duygusu. Peygamber Efendimiz bunu izah ederken hayayı doğru anlamamız için bize şöyle buyuruyor. Haya diyor, baş ve başta bulunan uzuvlarla, dil olur, göz olur, bunlarla Allah'tan korkmak, haramlardan kaçmak diyor. Karın ve karında bulunan organlarla, işte haram yememek, haram konuşmamak, harama bakmamak, yani takva sahibi olmaktır haya. İki, güzel koku sürünmek. Bu da peygamberlerin sünnetiymiş. Güzel koku sürünebiliriz. Üç, misvak kullanmak, diş temizliği bütün peygamberlerin ortak sünneti ve dördüncü olarak da Efendimiz bu hadis-i şerifte evlenmek buyuruyor. Bütün peygamberlerin ortak özelliği ne arkadaşlar? Evlenmek. Hocam ben öyle bir İslam'a hizmet ediyorum ki hiç kadın bile düşünmüyor. Veya hanımefendi hiç erkek bile düşünmüyor. Ben kendimi öyle bir kaptırdım, yardırıyorum gidiyorum diyor ya gençler. Kardeşim, peygamberler kadar mı İslam'a hizmet edeceksin? Peygamberimiz kadar İslam'a hizmet edebilir misin? Peygamberler kadar imana, İslam'a hizmet edecek durumumuz, konumuz var mı? Onlar evlenmekten kaçınmadıysa, evlendilerse biz de evleneceğiz inşallah. Başka şeyleri yok İslam'a hizmet ediyorum ve benzeri şeyleri bahane göstermeyeceğiz. Allah için evleneceğiz kardeşlerim.